Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Simla Canpolat. Bakalım Simla Canpolat ne giymiş?
Fashion stalk.
Açılışımızı oldukça basic bir kombinle yapıyoruz. Spor görünümleri çok sevdiğim için, her zaman rahatlık benim için en önemli şey olduğu için tabii ki de beğendim ben bu görünümünü. Şişme yelekler son zamanlarda bu tarz sokak görünümlerinde çok kullanılmaya başladı. Daha kısa versiyonlarını da kullananlar var, çok iyi kombinleyenler var. Bu şekilde oversize versiyonları bence daha güzel. Onu çok beğendim özellikle. Şapkası, çorabı, ayakkabısı, sweatshirt seçimi hepsi çok güzel. Siyah beyaz dengesi de çok iyi fakat parlak tayt ve Saint Laurent çantayı birazcık fazla şık buldum ben bu kombinde. Normalde bu çanta belki markanın en spor çantalarından biridir ama bu kombin sanki spordan çıkmış gibi bir his uyandırdığı için çanta ve tayt fazla şık görünüyor. O yüzden sevemedim. Bence yine spor şık parçalar bir arada kullanılacaksa şişme mont yerine belki simsiyah kaşe bir palto giyip altına da simsiyah bir spor ayakkabı giyilmiş olsa hem o şıklık ve spor dengesi güzel sağlanabilir hem de çanta ve tayt bence hak ettiği kombini yansıtabilir diye düşünüyorum. Yine de bence iyi görünüyor.
Fashion stalk.
Jean'inin rengini çok beğendim öncelikle. Özellikle beyaz ağırlıklı kombinlerde bence tercih edilmesi gereken bir jean rengi. O yüzden güzel olmuş. Fakat kombinde bir dengesizlik var. Alt taraf biraz fazla urban, üst taraf fazla casual şık kalmış. Sanki böyle o trend, hani paçanın içine sokma, ayakkabıların içine sokma trendi zorlama bir trend görünümü gibi hissettiriyor. Sevemedim o yüzden bu görünümünü. Bence ceketi güzel bir parça. Fitilli bir dokusu var aynı zamanda. Aynı dokuda bir kumaş pantolonla beraber sweet bir olay yansıtılmış olsaydı çantasının şıklığına, saçlarının maşalılığına bence daha çok yakışırdı. Hani casual şık bir görünüm sağlardı. Ama alt kısım bu şekilde kaldığı için iyi görünmüyor bence. Ayakkabıları benim çok hoşuma gitmedi ek olarak. Sanki biraz kısa kalmış gibi görünüyor. Belki biraz daha uzun olsa tight'larla daha şık görünebilir ama bu kalın tabanlar bence postal gibi bağcık istiyor. Yani o düz oluşu çok iyi görünmüyor. Bu kombinde de olmaması gereken bir ayakkabı. Daha farklı bir ayakkabı kullanabilirdi. Daha sivri burunlu, paçaların içinde kalan bir ayakkabı kullansaydı yine tamamlardı bu görünümü ama bu dengesizlik bence iyi görünmüyor.
Fashion stalk.
Simla'nın bence burada biraz kafası karışmış. Üzerinde pek çok markaya ait ürün var ama hiçbiri bence marka tarzını yansıtmıyor. Aynı zamanda markalar içinde bir denge de yakalayamamış. Her biri farklı kombinde kullanılacak parçalar gibi görünüyor. Çorabı mesela çok desenli bir çorap. Onun üzerine ben olsam daha yine yeşil tonunu baz alıp oversize kaşmir bir tunik kazakla beraber kullanmak isterdim onu.
Ee, belki atkı, sarı bir atkıyla ya da aynı desenlerde büyük böyle yere kadar uzun bir atkıyla beraber aynı yeşil tonunda bir bereyle, spor ayakkabıyla ya da çizmeyle kullanılabilecek bir parça. Daha spor, daha renkli bir kombin isteyen bir çorap seçimi bence bu. Burada olmamış. Üstteki o ceket takımı, belki altındaki şorttur, etektir, çok onu seçemiyorum ama o takım biraz daha şık görünen bir takım. Yani yakasındaki broşuyla da beraber, hatta markadan direkt Chanel'den yola çıkacak olursak çorap belki o Chanel'in küçük minik desenli ten çorabı olsa, altına da hani full Chanel bir look yapsak, altına da bilekli babetlerinden, Chanel'in o klasik babetlerinden giydirsek daha uyumlu, daha dengeli olur. Hani makosen de kullanılır evet ama bir marka üzerinden baktığımız zaman, çünkü çok marka marka bağırıyorlar. O yüzden o şekilde dengelemek belki daha iyi görünebilir. Makosen'in de bence sigaret deri bir pantolona, boyfriend beyaz bir gömleğe ihtiyacı var. Yani hepsi, her parça daha farklı kombinlerde kullanılacak parçalar olduğu için çok karışık geldi bana. O yüzden beğenemedim.
Fashion stock.
Eşofman takımı çok güzel. Özellikle rengi çok güzel. Üstündeki o yazı detayları, küçük yazı detayları da çok güzel. Ben de seviyorum bu cropların iyice crop olmuş versiyonları, bu ara çok trend zaten. Ama içine böyle bir tişört niye giymiş onu bilemedim. Crop bir atlet olabilir, sporcu sütyeni olabilir. Biraz daha kısa bir şey giyilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dar bir şey giyilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde bol beyaz, çiğ beyaz bir tişört içe sokulmuş bir şekilde çok da iyi görünmüyor bence.
Fashion stock.
Saçları çok güzel görünüyor burada. Çok yakıştırdım. Tam böyle Shakira vibe'ı alıyorum ondan şu anda. Wide leg pantolonu çok yakışmış. Rengi de çok güzel. Beli de çok ince olduğu için aşırı güzel taşımış. Yani bu pantolonun sırrı bu. Gerçekten ince beliniz varsa çok güzel vurguluyor. Üzerine yine crop, her yerde gördüğümüz triko takımların ceketinden var, hırkasından var. O çok güzel olmuş. Ceket dedim ya. Triko hırkasıyla beraber, crop triko hırkasıyla beraber bence çok güzel görünüyor. Sadece çantası fazla keskin bir siyah, biraz daha gri tonlarda olabilir, bej tonlarda olabilir. Biraz daha yok edilmesi gereken, görünmemesi gereken bir çanta tipi kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Belki bel çantası da kullanılabilir burada. Bu biraz şık kalmış. Yine de bence çok güzel görünüyor.
Fashion stock.
Benim bermuda takımlarla, bermuda şortlarla çok aram yok. Bu da öyle bir takım. Kumaşı ve dokusu çok güzel bu arada. Onu çok beğendim. Sadece alt çok siyah, üst göbeği açık, içi bej tonda. Biraz böyle dengesizlik var kombininde. İyi görünmüyor. Bu tarz bir takımın altına makosen evet olur. Bu tarz bir ayakkabıyı kaldıracak maskülenlikte aslında bir stil bu. Sadece içeride de yine siyahlarla devam etmiş olsaydı belki daha şık görünürdü. O hatta Fashion Week sokak görünümlerine yakışabilecek bir takım seçimi bu. İçinde belki renkli bir şifon gömlek de olabilir. Yine buralara kadar düğmelenmiş, hatta belki yakasından kendinden fiyonklu gömlekler. Farklılaştırılması gereken, Zor bir takım bu. Çok beğenemedim. Keşke daha siyah bir şekilde, yani full siyahlarla kombinleseymiş. Bu şekilde çok yarım kalmış.
Fashion stock.
Bence bu takım diğer takıma göre daha güzel bir takım. Hem de daha genç bir takım. Ona daha çok yakışan bir takım. Desenini ve rengini çok beğendim. Etek boyu da çok güzel. Siyahlarla çok güzel bir denge yakalamış bence. İlk fotoğraftaki Saint Laurent çanta şimdi buraya gelebilir. Çünkü bu şıklığı bence tamamlayabilecek spor bir çanta o.
Fashion stock.
Üzerinde çok hoş bir takım var, üç parçadan oluşan. Ben o broşu takmazdım bu takımda. Bence gerek yok. Chanel'i çok seviyor galiba marka olarak. Bunu özellikle vurguluyor. Bence o olmadan daha zarif görünecek bir takım. Hatta her bir parçası farklı kombinlerde de kullanılabilecek bir takım bu. Hani içindeki o braleti jeanlerle kullanabilirsiniz. Eteğini daha triko boğazlı kazaklarla kullanabilirsiniz. Her türlü kullanıma uygun bir takım. Rengini çok beğendim. Baharda, marinde, işte akşam yemeği, belki zarif bir akşam yemeğinde kullanılabilecek bir takım. Zarif bir takım yani. Ayakkabı olarak ince ipli bir sandalet olabilir, düz taban bir sandalet olabilir. Hatta Chanel'in o e, spor sandaletleri bile olabilir altında. Gayet spor görünen bir takım. Gözlüğünü sevemedim burada. Ben bir de çantası biraz fazla duruyor. Daha küçük bir çanta lazım eline. Belki hatta renk de katılabilir. Turuncu bir çanta olabilir küçük. Gözlüğü de cat eye bir gözlük olmalı. Bu kombinde bence o daha iyi görünür.
Fashion stock.
Çanta biraz vintage bir parça. Bu kombinde de kahve tonları, bej tonları, o toprak tonları bence güzel uyum sağlamış. Çok benim tarzım değil ama çantadan yola çıkarak o vintage'lığı desteklemek adına bence üstüne yine leopar bir kürk olabilir ya da crop bir ceket olabilir. Öyle bir parça istiyor. Biraz eksik kalmış gibi görünüyor. Beğeniyorum ben bu tarz gömlek elbiselerin üstüne crop kazak giyme fikrini, hatta sweatshirt giyme fikrini. O iyi bir stil. Fakat çizmeleri çok siyah kalmış. Ben yine süet bir buti olabilir, krem tonlarda bir çizme olabilir. O şekilde renkleri tam tamamlamak isterdim burada. Hani öyle olsa daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Çizmeleri kötü değil bu arada. Gayet güzel, basic ve her türlü kombinde kullanılabilecek, kendi renk tonunda kullanılabilecek bir çizme tipi. İyi görünüyor. Yani kötü diyemem. Gayet iyi görünüyor.
Fashion stock.
Kapanışı da çok güzel keten bir takımla yapıyoruz. Rengini çok beğendim. Çok tatlı bir bej tonu. Zaten keten kumaşı çok sevdiğim için çok beğendim bu takımını. Çantası burada olmuş. Hem renklerle uyum sağlıyor hem o sporluğa gitmiş bence. İçine her türlü crop bluz, iddialı, ipli, böyle daha ince askılı bluzlar da olur. Bu takımlar her şeyi kaldırıyor çünkü. Ayakkabı seçimini burada ben sevemedim. Kötü bir ayakkabı burnu bence o. Önü açık, kalın bantlı bir terlik de olabilir.
Daha ince bantlı bir ayakkabı, topuklu bir ayakkabı da olabilir. Sneaker da olur ama bu tarz bir ayakkabı çok kaba göstermiş ayağını. Bir de bence bu gözlükten <laughs> vazgeçmesi gerekiyor çünkü hiç güzel bir gözlük tipi değil. Yani onun yüzüne yakışmamış. Daha bence sivri detayları olan, sivri bir çerçevesi olan gözlük kullanmalı.
Fashion stock.
Simla biraz markaları kullanmayı seviyor gibi göründü bana. Bazıları marka sever. <laughs> O da onu yansıtıyor açıkçası. Biraz bence karmaşık bir stili var. Influencer kimliğinden de olabilir. Influencer stili diyebiliriz. Hani farklı farklı trendleri, farklı kombinleri denemeyi sevdiği için hani rahatlığı mı seviyor, şıklığı mı seviyor? Çok böyle karar veremiyorum bu tarz profillerde. Yine de bir şeyleri denemeyi sevdiği için, güzel parçalarda bulunduğu için kötü diyemem yani stiline. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone değilseniz hala abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stock. Fashion stock.